Selamlar hepinize. on bir nokta yirmi iki yama notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Biraz küçük çaplı bir yamamız var. Bildiğiniz üzere zaten hani yirmi üçte yeni sezon değişiklikleri geliyor. Bu arada bu patch'in, yani yirmi ikinin süresi dolduğunda önümüzdeki iki haftanın sonunda e, solo queue'lar da kapanacak, dereceliler de kapanacak. E, ratinglerinizde, o anki derecelerinizde kilitlenmiş olacak. Genelde zaten yirmi üç yamalarında e, büyük yamalar gelir. Gelecek sezon hazırlığı yapılır. yirmi dört ve yirmi beşte gelecek sezon hazırlıkları cilalanır. Oradaki problemler çözülür. E, bir gelir sonra. Mesela bir yıl, bir sonraki yıl on iki nokta bir geldiğinde de son ayarlama yapılır ve profesyonel ligler çok büyük oranda on iki, e, on iki nokta birde, yani birinci yamayla beraber başlarlar. Bu da o yüzden biraz arayı doldurma yaması. Ee, Akali ile başlayalım. Akali'ye küçük bir buff geliyor. Ee, çok büyük bir buff olduğunu düşünmüyorum ama Akali'yi çok bitirmişlerdi. Oh olsun, iyi de oldu. Ee, hiç oynanmasa daha iyi. Küçük bir buff veriyorlar o yüzden ona. Ee, seviye pasifinin seviyeye bağlı olan hasarı yirmi dokuz ila yüzde yetmişten otuz beş ila yüzde seksen iki arası çekildi. Ee, yetenek gücü oranı arttı yalnız, önemli olan nokta bu. yüzde kırktan yüzde elli beşe çıktı. Ee, yetenek gücü oranındaki artış taban artışından daha çok etkiliyor. Taban artışı çok önemli değil. altı ile on iki arasında bir hasar artışı var ama yetenek gücü artışı daha önemli. Yani çok daha iyi güçlenen bir şampiyon haline gelecek tekrardan Akali. Ee, bu onu meta'ya döndürme? Hayır. Çünkü meta Akali'nin barınabilmesi için çok sıkıntılı bir meta. Neden öyle? Akali'nin ana oynandığı dönemde neydi Akali'yi farklı kılan şey? Akali e, perdeyi atıyordu, sis perdesini atıyordu. Bir türlü vurulamıyordu ve Akali millete tek atıyordu. Kimse Akali'ye tek atamıyordu. Şimdi herkes herkese tek attığı için Akali'nin tek atmasının bir değeri kalmadı. Akali'nin en iyi yaptığı şeyin değeri kalmadı. En iyi ikinci yaptığı şeyin de e, aldığı nerflerden sonra, yani hayatta kalmanın da aldığı nerflerden sonra e, önü biraz kapanmış oldu. O yüzden bunu da direkt olarak bunu meta'ya döndüreceğini düşünmüyorum. Graves e, önemli bir nerf alıyor o da. E, ama daha çok teknik koridor Graves etkileyen e, bir durum bu. Kritik vuruş yaptığınızda ekstra saçmalar çıkıyor üzerinizden. Yani normalde dört tane çizgi gider üzerinizden. E, dört saçma gidiyor. Crit attığınızda altı tane gidiyor. E, o giden ekstra saç, e, saçma dediğimiz şeylerin, e, yayılan şeylerin hasarı azaldı. İlave saldırı gücü oranı yüzde otuzdan yüzde yirmiye indi. Kalista ciğerini sökün hasar oranı biraz arttı. E, yüzde altmış saldırı gücü oranından yüzde yetmiş saldırı gücü oranına çıktı. E, Ardışık mızrak oranı da otuz beş saldırı gücünden yüzde otuz beş saldırı gücü, yani yüzde yirmi ila otuz beş saldırı gücünden yüzde yirmi üç nokta iki ila yüzde kırk nokta altıya çekildi. Bunlar biraz değişik bir sayılar. Yani yirmi üç nokta iki, kırk nokta altı falan, bunlar değişik sayılar. Tahmin ediyorum ki bunları Baron'da falan test ettiler. Baron'u iki mızrak erken nasıl patlatırız, öldürürüz falan gibi bir şeyler yapıldığını düşünüyorum. Veya Ejder'de veya Alamet'te. Yani biraz erken aşamalar, erken her aşamadaki aslında ama gene de onun sanki görevler üzerindeki etkisini biraz kontrol ettiler gibi geliyor bana. Bu sayıları çünkü kafadan böyle seçemezler. Hani önceki haline bakalım.
Fix halde artıyor. Her seviyede üç nokta yetmiş beş artıyor. Şu anda bir garip şekilde artıyor. Kaç artıyor şu anda seviye başına? Hep aynı da artmıyor yani. Bir tuhaf bir artış var. E, bunu bir şeyleri test ederek yaptıklarını düşünüyorum. E, tabii ki güzel bir buff Kalista için ama Kalista da yavaş diyebileceğimiz şampiyonlardan biri. Kalista'nın güçlü yönü neydi her zaman? Koridoru çok güçlü bir şampiyon olması. Onun dışında zaten savaşlarda hiçbir zaman kimseyi tekleyemezdi. Ama işte bu herkesin herkesi tekleme muhabbetine Kalista'nın yeri yok. Ne yazık ki hala da olmayacak. Kayn, herkesin herkesi teklediği bir ortamda Kayn'in yeri oluyor. Çünkü Kayn teklenemiyor. Kırmızı Kayn güçlendiği zaman teklenemeyen bir şampiyon haline geliyor. Ee, ve kırmızı Kayn'e bir buff var aslında. Darkin'e bir buff var. Darkin Q'sunun hasar oranı artıyor ve e, ultisinin maksimum canına bağlı e, olarak hasarınız artıyor. Yani daha yüksek canlı bir hedefe e, daha çok vurabiliyorsunuz. E, Karanlık Hasat Q'su Darkin'in Q'su, kırmızı versiyonunun Q'su. E, hedefin azami canının yüzde beşini vuruyor. Kendi saldırı gücünüzün yüzde altmış beşini vuruyor. Bunlar cepte. E, hedefin vurduğunuz canının yüzde beşinin yanı sıra sizin üzerinizdeki her yüz saldırı gücü başında da yüzde beş buçuk e, adamın canını vurmaya başlıyorsunuz. Bu yüzde dörtten çıkarıldı. Ana olan kilit nokta bu zaten. Kayn için iki yüz A D çok kolay değil. Kayn oynadığınız zaman genelde defans almanız gerek ama yüz A D kolay. E, yani ikinci eşyanızı da alıyorsunuz. Zaten Kaniçen Sterak oynayan bir şampiyon olduğu için ikinci eşyada rahat rahat bu A D'ye ulaşıyorsunuz. Bu da e, her Q attığınızda rakibinizin maksimum canına ekstradan yüzde bir buçuğunu vuracaksınız anlamına geliyor. Ki Kayn çok sık Q atan bir şampiyon. E, o yüzden güzel bir buff olduğunu söyleyebilirim bunu Kayn için. E, ultisi davetsiz misafire de e, hedefin maksimum canının yüzde onu artı her yüz, yüz saldırı gücü başınıza yüzde on üçü yerine hedefin maksimum canının yüzde on beşi e, artı her yüz saldırı gücünüz başına yüzde on üçü şeklinde devam ediyor. Bu da ultinin hasarının yüzde beş arttığı anlamına geliyor rakip canına göre. Toplamda yüzde beş değil. Toplamda biraz daha fazla hatta. Kha'Zix Q'nun hasar oranı azaldı. Solo Q'yu bu sezon aslında e, özellikle sezonun ikinci yarısında terör estirdi Kha'Zix. Bu şey döneminde de çok güçlüydü. E, Sinsi Pençe'nin güçlü olduğu dönemde de çok kuvvetliydi. İşte son dönemlerde bir eşya dizilimi çıkmıştı Kaniçen e, ikinci durumuna gelmeden önce. Yani üçüncü hali diyelim. E, işte yenilmez alıp, Kaniçen alıp ulti evolve'layıp, ulti geliştirip ölmeyen bir Kha'Zix falan modu da vardı. Solo Queue'da aslında bayağı e, bolca domine etti Kha'Zix bu yıl. E, her ne kadar pro play'e gelememiş olsa da hiç solo queue'da çok fazla oynandı. O yüzden oraya için bir dengeleme geliyor. Q'sunun ilave saldırı gücü oranı yüzde yüz otuzdan yüzde yüz on beşe indi. E, toplam hasarının e, şeyi. Ayrı düşmüş hedeflere de, izole olmuş hedeflere de e, verdiği hasar miktarı yüzde iki yüz yetmiş üç ilave saldırı gücünden e, yüzde iki yüz kırk bir buçuğa çıktı. Yani tek kaldığınızda çok hafif daha fazla vuruyor ama e, takımınızdan biri var aslında toplam hasarda, yani taban hasarda bir miktar düşmüş durumda. E, ana nokta Pardon, özür diliyorum. Yanlış şey yaptım. iki yüz yetmişten iki yüz kırk bir buçuğa nasıl güçlenmiş oluyor? Ayrı, yani izole olmuş hedeflerinde yüzde iki yüz yetmiş üçten yüzde iki yüz kırk bir buçuğa düştü. O da nerflendi. Ben bir an salak gibi konuştum. O da nerflendi. Zaten o da nerflenmeliydi yani. Ee, bunun ana sebebi ne? Kha'Zix çok kolaylıkla A D'ye erişim sağlıyor. Çok ucuz çünkü zırh deşme eşyaları. Şu anda zırh deşme daha verimli. Ee, hem de ilk item yoğumu aldığınız zaman çok da hızlı hareket ediyorsunuz haritada. A D'ye de çok rahat erişiminiz var. Zırh deşmeniz de var. Zaten delilercesine vuruyorsunuz. Hele bir de ayrı düşerse tek atıyorsunuz. Onun biraz önüne geçmek için yapılmış bir dengeleme. Ee, daha bile nerflenebilirdi, öyle söyleyeyim size. Yani son dönemlerde solo queue'da neredeyse her maç yasaklandığını gördüğüm bir şampiyon. Ee, o yüzden beklediğim bir nerf olduğunu söyleyebilirim. Maokai pasif iyileştirmesi erken safhalarda azaldı. W'nun taban hasarı azaldı. Ee, niye nerfleniyor aslında bu? Maokai'nin ana rolü, yani yıllardır gördüğümüz rolü olan üst koridorda oynandığı için değil. Zaten artık Maokai bir üst koridor şampiyonu olmaktan çıktı. O artık bir destek şampiyonu. Destekteki solo queue'daki kuvvetinden dolayı. E, pasifinin iyileştirmesi yüzde yedi, yüzde yedi ila on beş arasından yüzde beş ila on beş arasına çekildi. Kendi canınıza göre. E, uğursuz ilerleyişin W'nun taban hasarı da yetmiş ila yüz yetmiş yerine altmış ila yüz altmış arasına çekildi. Bu arada gelecek sezonda Maokai ile alakalı bazı e, ejderlerle alakalı özellikle değişikliklerden dolayı Maokai'de bir fazladan yaşama muhabbeti vardı. Biraz ona e, olacak gibi görüyor, göz, gözüküyordu diyeyim en azından. E, vardı demeyeyim. Bir pre-nerf olduğunu düşünebilirsiniz bunun. Qiyana, o da bir nerf alıyor. E, erken aşamalarını biraz daha nerfliyorlar. Tabancanı beş yüz doksandan beş yüz yirmiye indi. E, tabancan büyüme oranı seviye başına aldığı can miktarı da doksandan yüz ona çıktı. Şimdi bu tabi e, şu açılardan önemli. Bu arada e, oyunda galiba yanlış hatırlamıyorsam can büyüme oranınızı seviye birde alıyorsunuz. Öyle miydi ya? Neyse. Sonuçta bir canınız azaldı ama e, bunu dört beş seviye civarından itibaren e, bonus haline getiriyorsunuz kendinize ki dört beş seviye civarı çok da kol, e, şey değil, kötü bir durum değil. dördüncü beşinci seviyeye bir şekilde ulaşıyorsunuz zaten Qiyana ile. E, fakat Qiyana'nın erken önü gerçekten zayıf. Özellikle işte, işte karşınızda Lee Sin varsa, Jarvan varsa, Olaf, yani Olaf'ı saymıyorum. Olaf zaten herkes dövüyor da bu tarz şampiyonlara karşı birebir de karşılaşam-, karşılaştığınızda direkt dayak yediğiniz için e, genelde kampları feda etmek doğru çözüm oluyor Qiyana için. Rakipler için aslında bir nerf bu. Yani siz Qiyana'ya rakipsiniz, onu erken önünü daha ağır cezalandırabilirsiniz e, demenin farklı bir yolu bu. Fakat Q'suna da bir e, nerf geldi. E, bu bana saçma geldi.
Şimdi şöyle bir durum var. Abi bu şampiyon, ya bu şampiyonu forceladınız ormanda oynansın diye. Değil mi? Zorladılar. Şampiyon olmadı yani. Şöyle koridorda oynanıyor. İlk çıktığında işte sezon dokuz döneminde e, ana başta koridor gibi oynandı. Sonra ormana forcelandı bu şampiyon. Ormancılar bir sürü gank atıp sürekli kill alıp dünya şampiyonu oldu Tian. Ondan sonra şampiyonu biraz nerflediniz ve bitti. Şimdi gene son yamalarda bu şampiyonu ormana forceladınız. Ormana gönderdiniz. Ormanda oynansın dediniz. Okey. Ama ormanda oynanabilmesi için verdiğiniz buff neydi? Q'nun fazla vurmasıydı. E şimdi siz Q'nun ana hasarını düşürüyorsunuz. Q'nun ana hasarını düşürdüğünüz zaman ne oluyor? Bu şampiyon zaten koridorda da iyice oynamaz, oynanamaz hale geliyor. Yani şu anda Qiyana'yı koridorda seçmek troll. Reportlarsınız adamı. Yani hoş değil. Hoş değil. Beğenmedim bu değişikliği. Q'sunun hasar oranı altmış yüz altmış arasından elli yüz yetmiş arasına çekildi. Ee, saldırı, ilave saldırı gücü oranı yüzde doksandan yüzde yetmiş beşe çekildi. Bu arada e, yani şeyi dikkatimi çekiyor hakikaten. Bazı şampiyonların ne biçim A D oranları varmış ya. Yani Kha'Zix, Kha'Zix'inki de bu da aslında çok yüksek. Bu alan hasarlı uzaktan atılan bir yetenek. Çok uzaktan atılmıyor gerçi ama e, yani saldırı gücünün tamamını eklemesi falan tuhaf. Cüret E'sine de bir saldırı gücü oranı e, nerf'ü var. Onun da ilave saldırı gücünüzün yüzde yetmiş yerine yüzde ellisi e, olacak. Taban hasarında bir değişiklik e, var. O da ilerleyen seviyelerde arttı. Ama bu çok önemli. Zaten son maxladığınız yetenek. E, o yüzden bunun daha önemli bir nerf olduğunu söyleyebiliriz Qiyana'nın durumu için. Yani evet, belki ilerleyen aşamalarda yetenek güçleniyor ama en son fulllediğiniz yetenek olduğu zaman çok bir anlam ifade etmiyor. Bunu Qiyana'ya genel toplamda biraz sert bir nerf olduğunu düşünüyorum hasar anlamında. Ama can her zaman ekstra can iyidir yani. Ne kadar arttı derseniz toplamda da seviye başına yirmi canınız arttı. on yedi seviyeniz var. üç yüz kırk. Galiba level birde de alıyorduk onu. on sekiz olması lazım ama üç yüz altmış yetmiş yani iki yüz doksan, iki yüz yetmiş ile iki yüz doksan arasında bir can kazancınız oldu aslında Qiyana'ya. Renekton e, W'sunu sersemletme ve kilitleme süresi uzadı. Sersemletme rakibe yaptığınız, kilitleme sizin animasyon sırasında e, kendinizi kilitlediğiniz durum. E, sersemletme süresinin azalması çok etkiledi Renekton'u. Kimse oynamıyordu zaten. E, tekrardan onu geri aldılar. Bu on bir on sekizde yapılan bir nerf'tü. Onu geri aldılar. Riven. E, taban hasarı arttı Riven'ın. E, ve E'nin kalkan oranı arttı. Ben Riven'ın ya bu Kaniçen'den dolayı yapılmış bir buff. Kaniçen kullanıyordu Riven. E, ve Kaniçen nerflendikten sonra ana eşyası nerflendiği için şampiyonu bufflayalım hareketi. Abi bufflamayın ya. Ya bufflamayın arkadaşlar. Ay, eşyayı nerflemenizin bir amacı var. Eşya niye nerfleniyor? Çünkü Kaniçen'i, Kaniçen çok güçlü olduğu için Kaniçen'i kullanan herkes de çok güçlü oluyor. Şimdi sen eşyayı nerflediğinde ne oluyor? Bütün bu şampiyonları da aslında dolaylı yoldan nerflemiş oluyorsun. Riven'ı niye seçip bufflıyorsun onun içinde? Başka bir alternatif üretsene bu şampiyonu onunla oynasın.
Niye kan içenle oynamak zorundayız? Ya ben bunu anlayamıyorum. Allah Allah yani ya. Niye abi niye? Niye kan içen zorluyorsunuz? Olmasın. O her şampiyonda kan içen almayı versin. Aa. Gelecek sezona gelirken inşallah bir ayar çekerler bunlara. Yap karabaltayı ihtişamlı eşya yap. Versin armor penetration versin öbür eşyalarını. Ayarla bir şeyler gönder gitsin. Al oynar bu şampiyon karabaltayla. Sterak'ı da ihtişamlı yap. Bak bakayım o zaman ondan sonra Sterak kan içen... Aa, çözdüm bütün oyunu. Aa çok güzel oldu. Sterak kan içen build'inin bütün problemleri çözdüm. Sterak'ı ihtişamlı yapıyoruz. Aa. Şu an aklıma güzel oldu. Hadi buyurun. Evet. Bütün sorunlarımızı çözmüş bulunuyoruz. Tebrik ediyorum. Zhonya'yı da ihtişamlı yapıyoruz. Hadi görelim biraz League of Legends görelim ya. Bu neymiş abi? Her şampiyon aynı build. Her şampiyon aynı build. A, mid lane misin? Luden, Kozmik Hızlandırıcı, Zhonya. Üçünü alıyorsun sırayla. Void Staff zaten fix. Tamam. Bu. Üst koridorda dövüşçü A D misin? Kan içen Sterak. Bu, bu, bu yani. Başka hiçbir şey yok. Ya bir oyunda en, en geniş eşya dizilimi çeşitliliği nişancı da olabilir mi ya? En az şampiyon nişancı da var. Nasıl orada oluyor abi en geniş eşya dizilimi çeşitliliği? Saçmalamayın, bu nedir ya? Neyse Riven'a denk geldi. Ama yani saçmalığın ne kadar boyutta olduğunu görüyorsunuz. Çok basitmiş hakikaten. Şu an düşününce Sterak'ın ve Zhonya'nın ihtişamlı olması bütün problemlerimizi çözüyor ya hakikaten. Kafasına göre alamayacak kardeşim herkes. Riven. E, W Q patlaması. W hasarı, e, taban hasarı her seviyede on arttı. E, taban hasarı yani ana hasarı kendinin. Saldırı gücüyle oranı değişmedi. E, E'sinden kazanılan kalkanın da taban ha, e, halinde bir değişiklik yok. Saldırı gücü oranı yüzde yüzden yüzde yüz yirmiye çıktı. Ama Kaniçen'le oynamaz. Yani bu arada çok iyi kullanıyor. Yeni Kaniçen'i de çok iyi kullanıyor. Çünkü e, o da mutlak sömürü veriyor. Bu arada bu Yamada Kaniçen'e de bir buff var. Mutlak sömürü Riven'ın aslında sevdiği bir şey. Çünkü şeyi çok yapabilen bir şampiyon Riven. E, hem yetenek hem oto modunu çok rahat yapabilen bir e, şampiyon. O yüzden e, zaten işine yarıyordu yeni Kaniçen'de. Eski Kaniçen'e çok da ihtiyacı olma, olmuyordu bence Riven'ın. Varus E'sinin hasar oranı arttı. Bu da e, Worlds öncesi nerflenen şeylerden bir tanesiydi. Hasar oranı e, taban saldırı, taban hasarı aynı. İlave saldırı gücü oranı yüzde altmıştan yüzde doksan saldırı gücüne çıktı. Vay. E, biraz hayat kalitesi iyileştirmeleri geliyor baya ama e, bunun devamının geleceğini söyleyebilirim. E, Vi'a bunların şu anda gelmesinin bir tane sebebi var. Çünkü e, her yerde Arcane fragmanı yayınlanıyor. İşte mini dizi, şey, animasyon, animasyon serisi, animasyon dizisi fragmanları. Ve Vi'yi insanlar hatırladı. Ya bizde böyle bir şampiyon var diye. Yani dizinin fragmanlardan anladığımız kadarıyla başrolü Vi.
Jinx'le beraber. Ee, başrol olduğu için de bence şampiyonu hatırladılar ve birileri girip oyuna e, geliştiricilerden denedi. Ve bu dedi ki abi bu şampiyon çok takılıyor gibi oynanıyor. Doğru dürüst yolda bile yürüyemiyoruz. Buna bir en azından bir ayar çekelim, bir cilalayalım dediler. Ben bayağı buff gelmesini de bekliyorum bu arada. Bence çok zayıf bir şampiyon Vi. Yani rework, sert rework'e, rework'e ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ama yeni pasifi etrafına, yani W'sunu da kendi pasifine yedirip yeni bir W koyup e, bir başka bir hale getirilebilir bence. E, bir bir şeyler lazım çünkü Vi. Ve onun da geleceğini düşünüyorum bu arada. Hele bir de dizi iyi çıkarsa, millet severse, gidip de Vi oynamaya girerse kesin buff geldi, hazırlanın. Kesin yani. Ama lazım. Yani şey buff'ı olmaz bu. Ee, hani hep bir muhabbet vardır ya işte kostüm çıkaracağız o şampiyonu bufflayalım. Vi'ınki biraz farklı bir durum olur onlardan. Yani kostüm çıkaracaklarsa çıkarsınlar tabii de. E, Vi zaten zayıf. E, zaten buff'a ihtiyacı var. Biraz denk gelmiş olur. Duvar delenin e, geri savurma süresi sıfır yetmiş beşe e, çıktı. Duvarın üstünden atlarken artık daha kolay atlayacaksınız. Çünkü sizi duvarın biraz ilerisine itecek e, animasyon olarak. Artı ultisinde de e, havaya savurma süreniz de tam sabitlendi. bir yirmi beş ila bir kırk dokuz arasında değişen bir şey vardı. E, eski tasarım şampiyonlardan biri olduğu için aslında böyle şeyler olması normal. Cilalı değildi. E, cilaladılar, düzelttiler, parlattılar şimdi. Bakalım e, gameplay'inde ne kadar değişiklik olacak Vi'nin. E, Yuumi nerf yiyor. E, Worlds'teki halinden zaten belliydi. LeBlanc nasıl nerf yemedi hala gerçekten çözebilmiş değilim yani. E, inanılır gibi değil. Hadi T F'i anlıyorum. T F çünkü gerçekten iyi oynandığı zaman fark yaratan bir şampiyon. Ve Worlds'te en iyiler var. Tamam, bunlar fark yaratıyorlar. Ama LeBlanc yani Aykut kardeşim kusura bakmasın ama Yufone bile her maçın içinden geçiyor LeBlanc'la abi. Yani. Bunu kötü olduğu için söylemiyorum bunu. Ama Yufone bir Worlds oyuncusu değil. O bile her maçın içinden geçiyorsa şampiyonun ne durumda olduğunu anlayın yani. LeBlanc nasıl gene nerf yemedi? Gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. Yuumi yedi nerf, E'si Çıldır'ın e, yetenek gücü başına e, verdiği hareket hızı miktarı yüzde on, yetenek gücü oranı azaldı. yüzde ondan yüzde altıya çekildi. E, iyileştirme miktarı da gene yetenek gücünü e, nerflediler. Artı tabanını da nerflediler. yetmiş iki yüz on arasına yetmiş yüz doksan arasına yetenek gücü oranı da yüzde kırktan yüzde otuz beşe çekildi. E, güzel tatlı bir nerf. Çok da büyük de bir nerf değil yani. Komple Yuumi metadan da düşürmez aslında. Kaniçen elli can arttı. Mutlak sömürü miktarı yüzde iki arttı. E, geçen yamadan sonra e, beklenti çok farklı Kanichen'le alakalı. Çünkü Kaniçen ne sağlıyordu size? Ben araya gireyim, bam gün beş kişinin arasına gireyim, basayım canım fullensin. Bu yok.
O yüzden yanlış oynadı oyuncular. Ben de dahil. Ben de ilk başta Lee Sin aldım. Jarvan aldım. Gittim denedim Kaniçen'i. beş kişinin arasına giriyorsunuz. Canım dolmuyor diyorum yani. Tamam mı? Çünkü eşyanın amacı senin canını beş kişinin arasında doldurmak değil artık. Senin canını düzenli olarak doldurmak. Sen yanlış oynadığın için kardeşim nedense Kaniçen buff alıyor. Gereksiz. Çok yanlış bir buff. Hele şimdi daha da yanlış bir buff. Bir yeni sezon gelsin. Yeni sezondaki şeylerin durumu, şampiyonların durumunu, e, haritanın durumunu, yeni ejderleri falan bir görelim. Orada bufflayın. Daha bir yama geçti. Daha bir soru, bir, bu arada bir yama bence e, yeterli sonuç vermiyor çoğu şey için. E, ama onlar yeterli olduğunu düşünüyorlardır illaki. Çok büyük bir araştırma ekibi var o konuda. Ama hemen buff geldi. E şimdi biz şey, yani şu daha büyük problem ne? Şimdi Aatrox daha güçlü oldu. Aatrox en güçlü oldu belki de bir anda. Çünkü mutlak sömürü ona yarıyordu. E Kayn'e de buff attınız. Kaniçen'e de buff attınız. E Darkin Kayn'i nasıl keseceğiz abi biz? Ben Darkin Kayn'i anlamaya devam mı etmek zorundayım? Zaten sıkıntı. Bu arada Kayn için, ya Kayn'in mutlak sömürüye ulaşabilmesi zaten büyük bir problemdi. Çünkü kırmızı ikinci sayfadan kırmızı runu aldığınızda bile, kırmızı sayfaya gittiğinizde oradaki mutlak sömürüyü aldığınızda bile Kayn kontrolden çıkan bir şampiyon. Artı Kayn zaten dönüşmek için birileriyle sürekli kavga etmek zorunda olduğu için erken oyunda ekstra saçma gankler de deniyor. Bir tanesi tuttu, mutlak sömürüyü oradan aldım. Eşyayı bitirdim. Deliler gibi canım doluyor. Zaten ultiden canım doluyor. Zaten bunun aktifinden az da olsa canım doluyor. Zaten Darkin olduğum için yetenekleri vurduğumda canım doluyor. E oyunun en tank şampiyonunu ürettiniz siz şu anda Aatrox ve Kayn'le. Var mı başka Darkingillerden şampiyon? Benim aklıma gelmiyor. Aklınıza gelen varsa yeni çıkacak Darkin falan şampiyon. Oynayalım, ölmeyelim yani. Çok gereksiz buff. Çok gereksiz buff. Bir sürü hayat kalitesi değişikliği var bu arada. Bunları kendi okumanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü hepsine tam olarak oyun içerisinde ne anlama geldiğini e, ancak oynayanlar bilir. Yani mesela Azir'in W ileri yeteneğinin hiçbir rakibe isabet etmese bile Tanrıçanın gözyaşı yükleri vermesi hatası giderilir. Şimdi bunu anlayabiliyorum ben. Çünkü bir problemmiş. Bu bir bug'mış. Ama hayat kalitesi arttıran şeyler şampiyonu oynarken hissedebildiğiniz şeyler. Vi'da bahsettim ya az önce mesela. Nerede? Şu sizi duvarın öbür tarafına, mesela kalın bir duvardan atmaya çalışıyorsunuz. Duvarın içinde kalacağınız zaman duvara yumruk atmışsınız gibi oluyor. Ama size buradaki verdiği elli menzil ne oluyor? Kendi e, Q'nuzun tam menzilindeki veya daha ufağındaki bir duvarda rahat rahat öbür taraftan çıkmanızı sağlıyor gibi. Bu tarz hayat kalitesi değişiklikleri oynarken hissedebileceğiniz değişiklikler. O yüzden kendinizin okumanızı tavsiye ederim. E, genel anlamda küçük bir yamaydı. Çok bir özete gerek yok aslında üzerinde. E, zaten önemli olan on bir nokta yirmi üç olacak. yirmi üçten itibaren de yeni sezonun haline geçiyor olacağız. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.